Sen niye devreye girdin Yaman? Hayırdır?
Ne demek niye devreye girdin Fuat? Yavuz'un kardeşi kardeşimizdir. Seni de kardeş biliyoruz. Yanlış mı biliyoruz?
Ben seninle ölüme giderim Yaman. Ama Bahar dediğin kadın bizden değil.
Bu dünyada herkes bizden olmak zorunda değil. Herkesi öldüremezsin. Bazı insanları bizden yapmanın yolu onlara hayatını bağışlamaktır.
Bizden ya da değil. Benim kız kardeşim. Ona gereken cezayı ben veririm. Bu sana düşmez Fuat. Eğer bacımı burada bana vermezsen bana yanlış yapmış olursun. Ha, ben de sana yanlış yaparım. Yaman bunu engellemek için bugün benimle buraya geldi. Al götür.
Kız sorguda sadece Hızır'a şöyle aşığım, böyle aşığım. Onun için şöyle yaparım, böyle ölürümden başka bir şey söylemedi zaten.
Yavuz hala anlamadın mı? Fuat Bahar'ı Ceylan'a işkence olsun diye tutuyor. Yani Bahar anlattıkça kadın kahrından ölüyor tabii.
Neyse ne. Hadi gidiyor muyuz?
Bir dakika, gideceğiz. Ceylan bir şey söyledi mi? Konuştu mu yani kadın?
Yani ne konuşacağını biliyor diyelim. Bir gün daha zor dayanır. Ya konuşarak ölür ya da susarak. İşin kötü tarafı bunun olacağını her halükarda bilen bir insanı çabuk konuşturamıyorsun işte.
Ben senin yerinde olsam fazla yüklenmem. İyi koz. Yani Ceylan elindeyken Hızır'ı da diğerlerini de istediğin tarafa çekebilirsin.
Bu sizin sorunuz değil beyler.
Ben sana demedim mi bu Fuat kafayı yemiş, bir ukala almış diye.
Kusura bakma Yavuz. Ceylan'ı almış. Neresi hakkıdır. Buranın başka bir çıkışı varsa oradan çıkalım. Ne olur ne olmaz. Kaç defa sordum çocuklara, takip edilmiyoruz dediler ama Ceylan hazır elindeyken ben bu riske giremem. Bizi varsa gizli bir yerden çıkarttır.
Orman tarafından çıkartırsınız. Belli bir noktada arabalarıyla buluşup teslim edersiniz. Bahar Hanım da onlarla gidiyor.
Emredersiniz efendim.
Bıçak ver, bir şey ver. Bahar, iyi misin? Bahar. Şş. Bahar, iyi misin?
Senden nefret ediyorum. Allah senin cezanı versin. Bırak beni geri zekalı.
Tamam. İlacın etkisinde belli ki ne dediğini bilmiyor.
Umarım değildir Yavuz. İlacın etkisinde insanlar genelde gerçekleri söyler.
Ne bakıyorsun Yaman, yardım etsene.
Şimdi kalkar Hızır Reis'e söyler bana sarıldı falan diye. Yanlış olur.
Boş boş konuşma Yaman, Allah'ını seversen. De hadi.
Tamam.
Hızır mı geldi?
Bahar sus Allah'ını seversen sonra konuşursun. Hadi hadi.
Seninle sonra konuşacağız zaten. Ceylan'ı da almamız lazım. Arka odada. Onu almadan gitmem.
Bahar ağzını bantlattırma bana. Yürü gidiyoruz.
Ceylan, az önce Bahar'ı abisine teslim ettim. Bildiği her şeyi konuştu. Şimdi sen de bizimle işbirliği yap. Seni de öldürmeyelim. Neticede bizim savaşımız Hızır'la, Alparslan'la. Seninle değil.
Ne istiyorsun?
Fedailer adında bir yapılanma var. Bu yapının merkezi nerede? Kim yönetiyor? Alparslan bu işin neresinde? Doğan bu işin neresinde?
Ya. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ben bunu iğnesiz de söylerim.
Neymiş? Sana söz veriyorum, seni hayatta tutacağım.
Senin de içinde bulunduğun şebekenin de, ait olduğun ülkenin de benim için kendini feda eden milyonlar içinde değersizsin. Ne istiyorsan onu yap.
Milyonlarmış. Biz dünyayı yönetiyoruz. Herhangi bir milyonun bizim için bir önemi yok. Parada da, insanda da. Biraz daha düşün. Benden sana son bir fırsat. Ha. Ama inat edersen yarın senin için yok.
Kardeşlerim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.